Merhaba arkadaşlar. Bugün onuncu sınıf topraklar konusunu işleyeceğiz. E, toprak nedir? Toprak tipleri nelerdir? Topraklar üzerinde hangi bitkiler yetişir? Verim değerleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle toprağın hikayesine bakalım. Toprak, yer kabuğunu oluşturan kayaçların fiziksel ve kimyasal yollarla ayrışması sonucunda meydana gelen, içerdiği organik madde ve minerallerle bitkilere besin kaynağı olan ve yeryüzünü saran, yani litosferin en ince katmanını oluşturan örtüye toprak diyoruz. Toprağın oluşabilmesi için özellikle kayaçların fiziksel veya kimyasal yollarla ayrışması gerekir. Fiziksel yani mekanik ayrışmaya bakacağımızda ise sıcaklık farkının fazla, nem oranının az olması gerekiyor. Örnek verecek olursak ise çöller gündüz sıcakta genleşirken soğukta büzüşüyor. Toprak oluşumu uzun sürede gerçekleşiyor fiziksel ayrışmada. Donma olayları ve bitki kökleri de fiziksel ayrışmaya neden oluyor. Kayacı oluşturan minerallerin kimyasal özelliklerinde önemli bir değişiklik meydana gelmez. Evet, dünyada fiziksel ayrışmanın etkili olduğu yerler biraz önce de söylemiştik. Neresiydi oralar? Çöller. Onun dışında karaların iç kesimleri, yüksek dağlık alanlar. Türkiye'de ise gördüğümüz gibi iç kesimlerde etkilidir diyor. Yani buralar İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Trakya bölgesidir. Kimyasal ayrışmaya bakacağımızda ise burada etkili olan su ve nem. Demek ki burada kayaçların bünyesindeki minerallerin su ve sıcaklığın etkisiyle ayrışması sonucunda gerçekleştiğini anlıyoruz. Kalker, jips ve kaya tuzu gibi suda kolayca çözünebilen kayaçların yaygın olduğu yerlerde kimyasal çözünme daha hızlı gerçekleşir. Kimyasal çözünmenin etkili olduğu yerlerde toprak oluşumu kısa sürede gerçekleşir. Kayacı oluşturan minerallerin kimyasal özellikleri de değişir. Evet, bakıyoruz dünyada kimyasal ayrışmanın etkili olduğu yerler. Ekvatoral iklim bölgesi, bununla birlikte muson, bununla birlikte okyanusal, bununla birlikte <clears throat> Akdeniz iklim bölgesi etkili diyebiliriz. Türkiye'de kimyasal ayrışmanın etkili olduğu yerler ise kıyı kesimlerdir. Karadeniz kıyıları, Marmara Denizi kıyıları, Ege Denizi kıyıları, Akdeniz kıyıları.
Evet, toprak oluşumunu etkileyen faktörlere bakacağımızda ise ilk etki iklim. Toprak oluşumunu etkileyen en önemli faktördür. Sıcaklık farkının az ve nemliliğin fazla olduğu yerlerde kimyasal ayrışma etkili olduğundan toprak oluşumu daha hızlı gerçekleşir. Sıcaklık farkının fazla, nemliliğin az olduğu yerlerde ise fiziksel ayrışma etkili olduğundan toprak oluşumu daha yavaş gerçekleşir. Ayrıca yağış miktarının fazla olduğu yerlerde yıkanma fazla olduğundan topraktaki tuz ve kireç oranı da azdır. Yağış miktarının az, yıkanmanın da az olduğu topraklarda tuz ve kireç oranı da fazladır. Evet. <clears throat> Diğer bakacağımız etki bitki örtüsünün ve canlıların etkisi. Bitki örtüsü topraktaki verimliliği sağlayan organik maddelerin, yani biz buna humus diyoruz, en önemli kaynağıdır. Peki bakalım nedir bu humus? Humus bitkilerin toprağa karışan kök, dal, kabuk ve ya, kabuk ve yaprakları sıcaklık, su ve mikroorganizmaların etkisiyle ayrışır. Bu olay sonucunda humus oluşur. Humus topraktaki verimliliği ifade eder. Humus miktarı arttıkça toprağın rengi de koyulaşır. Besin değeri ve verimi de buna bağlı olarak artar. Bitkiler ayrıca eğimli sahalardaki toprağı tutarak erozyonu da azaltır. Humus toprakta yaşayan canlılar sayesinde toprağa karışır. Tavşan, tarla faresi ve köstebek gibi hayvanlar humusça zengin toprağı derinlere taşırken derinlerdeki toprağı da yüzeye çıkartarak önemli bir karıştırma görevi görürler. Önemli. Buraya bir yıldız atabiliriz. Ekvatoral iklimde bitki örtüsü gür olmasına karşın humus miktarı azdır. Bu durumun nedenleri birincisi yağış miktarının çok fazla olması, tropikal yağmur ormanlarının yapraklarını dökememesidir ikinci olarak. Bunu unutmayalım. Evet, diğer bir etki ana kayanın etkisi. Ayrışmada ana kayanın direnci önemlidir. Sert kayaçlar yumuşak kayaçlara göre daha uzun zamanda ayrışır. Ana kayanın cinsi ve bileşimi toprağın yapısını doğrudan etkiler. Evet, baktığımızda kalkerli kayaç ayrıştığında nasıl bir toprak oluşuyor? Kireçli bir toprak oluşuyor. Kireçli. Yazamadım ama siz anlıyorsunuz. Evet, kil taşı ayrıştığında killi, <clears throat> granit ayrıştığında ise kumlu toprak oluşur. Evet, bakalım.
Diğer bir etkimiz de zamanın etkisi. Toprak oluşumunun süresi iklim şartlarına ve ana kayanın özelliklerine göre değişir. Örnek verecek olursak, nemliliğin fazla olduğu ve çözünülebilen kayaçların bulunduğu bir bölgede bir santim kalınlığında toprak oluşabilmesi için yaklaşık yüz ila yüz elli yıl geçmesi gerekmektedir. Aynı iklim bölgesinde dirençli kayaçların bulunduğu bir bölgede bir santim kalınlığında toprak oluşabilmesi için en az bin yıl geçmesi gerekmektedir. Evet, diğer bir etkimiz ise yer şekillerinin etkisi. Yükselti, eğim, bakı ve suyun sızma durumu yani drenajı toprak oluşumunu etkiler. Genel olarak toprağın oluşabilmesi için yer şekillerinin düz veya az eğimli olması ve suyun yer altına kolayca sızabilmesi gerekmektedir. Yükselti. Dağ yamaçları boyunca yükseldikçe sıcaklık ve yağış koşullarının değişmesine bağlı olarak farklı toprak tipleri oluşur. Eğim. Eğimli arazilerde ayrışan anakaya parçaları eğim doğrultusunda kaydığı için toprak tabakası daha ince olur. Bakı. Bakı faktörünün sıcaklık ve nemlilik üzerinde etkisine bağlı olarak dağların kuzeye ve güneye bakan yamaçlarında farklı toprak tipleri oluşur. Evet. Diğer bir konumuz ise toprak horizonları, yani toprağın katmanları. Oluşumunu tamamlamış bir toprak profilini incelediğimizde yüzeyden derine doğru gidildikçe fiziksel ve kimyasal özellikleri birbirinden farklı olan katmanları yani horizonları görürüz. İsterseniz biz alttan üste doğru, sonra alt, üstten alta doğru tekrar bakalım. Öncelikli olarak en alt katmanda yer alan yani D horizonu ana kayanın bulunduğu katmandır. Bir üzerindeki C horizonu yine ana kayanın bulunduğu ama ana kayanın daha küçük parçalara ayrıldığı kayalardan oluştuğu katmandır. B horizonu ise birikme horizonudur. Yani yıkanma sonucunda A katından ayrışan tuz, kil ve kireç gibi maddeler bu katta birikir. Toprak oluşumu hala devam etmektedir. En üstteki katmanımız ise A horizonu yani yıkanma. Toprağın en üst katını oluşturur. Organik madde ve humusça zengindir. Toprak oluşum sürecini tamamlamıştır. Toprak tiplerine geldiğimizde ise öncelikli olarak toprakları biz üç sınıfta inceliyoruz. Zonal topraklar, diğer bir ismiyle yerli topraklar, iklimin etkili olduğu topraklar olarak da biliyoruz. İkinci toprağımız ise intrazonal topraklar, yani ana kayanın etkili olduğu topraklar. Son olarak ise azonal topraklar, yani taşınmış topraklar. Kısaca bakalım topraklarımıza ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz.
Zonal topraklar, <clears throat> laterit topraklar, terra rossa diğer bir ismiyle kırmızı topraklar, kahverengi orman toprakları, podzol topraklar, çernezyom yani kara topraklar, kahverengi ve kestane renkli bozkır yani step toprakları, tundra toprakları ve son olarak çöl toprakları. İntrazonal topraklara baktığımızda ise halomorfik topraklar, hidromorfik topraklar, kalsimorfik topraklar olarak üçe ayırıyoruz. Kalsimorfik topraklar kendi içinde ikiye ayrılır. Kireçli, rendzina, killi, verstol olmak üzere. Azonal topraklar, alüvyal topraklar, lösler, morenler yani buzul taşlar, kolüvyal topraklar, litoseller, regoseller olmak üzere ayrılıyor. Evet. Bakalım şimdi ayrıntılı bir şekilde zonal topraklara. İklim koşulları ile doğal bitki örtüsünün etkisiyle oluşan topraklardır. Evet, iklim koşulları bitki örtüsüyle oluşan topraklardır. A, B, C, D ve horizonlarına sahiptir. Evet, laterit topraklarla başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle laterit topraklar dediğimizde ekvatoral iklim bölgesinde yağmur ormanları, evet bunu böyle işaretleyelim. Yağmur ormanları altında oluşan topraklardır. Demir oksit, demir oksit bakımından zengin olduğu için toprak kiremit kırmızısı rengini almıştır. Doğal bitki örtüsü gür olmasına rağmen topraktaki humus, tuz ve kireç oranı azdır. Biz buna ne demiştik? Bu durumun nedeni yağış miktarının fazla olması, yağış rejiminin düzenli olması, toprağın aşırı yıkanmasıydı. Evet, dediğimiz gibi. Şimdi ekvatoral iklimin e, dünya üzerinde laterit toprakların nerelerde görüldüğüne bakıyoruz. Ekvatoral iklimin etkili olduğu yerler dediğine göre aklımıza gelecek olan yerler Amazon Havzası. Evet, ben böyle yazıyorum, siz anlayın. Amazon Havzası, Kongo Havzası ve Endonezya'da görülür. Türkiye'de ise baktığımızda orta kuşakta yer aldığımız için bu topraklar bizde görülmez.
Evet, diğer bir toprağımıza baktığımızda ise Terra Rossa toprakları, yani bunlar da kırmızı topraklar. Şimdi şöyle bir benzetme yapacak olursak, İngilizce'de rose gül anlamına geliyor. Peki biz gülü hangi renk olarak biliyoruz? Kırmızı. Şimdi düşündüğümüzde gül ülkemizde hangi bölgemizde daha çok yetişiyor? Isparta. Isparta hangi bölgemizde? Akdeniz. Demek ki bu toprak tipi Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde daha fazla görülüyor diye bir benzetme yapabiliriz. Aklımızda kalması için. Akdeniz iklim bölgesinde kalkerli araziler üzerinde oluşan topraklardır. Demir oksit bakımından zengin olduğu için toprağın rengi kırmızıdır. Topraktaki kireç oranı fazla olduğu için tarımsal verimi azdır. Sulama ve gübreleme ile tarımsal üretim arttırılmaktadır. Şimdi bakıyoruz. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler. Akdeniz çevresinde, Kuzey Amerika'da, Kaliforniya, Kaliforniya çevresinde, Güney Afrika'da, Kap bölgesinde, Güney Amerika'da, Orta Şili'de, Avustralya'nın güneybatısı ile güneydoğusunda görülür. Peki Türkiye'de nerelerde görülür? Oraya bakalım. Akdeniz ikliminin etkili olduğu Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, Güney Marmara, Güneydoğu Anadolu bölgesinin batısında görülür. Evet, kahverengi orman topraklarına bakıyoruz. Burada ise okyanusal iklim etkili arkadaşlar. Okyanusal iklimin etkili olduğu, kışın yaprağını döken orman üstü altında oluşan topraklardır. Humus bakımından zengindir. Tuz ve kireç oranı azdır. Yıllık yağış miktarının fazla olduğu yerlerde kireçsiz kahverengi orman toprakları oluşurken, yağış miktarının az olduğu yerlerde ise kireçli kahverengi orman topraklarını görüyoruz. Evet. Şimdi diğer bir toprağımıza bakıyoruz. Podzol topraklar arkadaşlar. Bakacağımızda ise soğuk ve nemli iklim bölgelerinde iğne yapraklı ağaçların diplerinde görülür. Bakalım. Yazalım. Soğuk ve nemli. Yani tayga ormanlarının altında oluşan topraklardır. <clears throat> Humus bakımından fakirdir. Yıllık yağış miktarı fazla olduğu için tuz ve kireç oranı da buna bağlı olarak azdır.
Evet. Gördüğünüz gibi kahverengi orman toprakları ve podzol toprakların nerelerde olduğunu bakıyoruz. Batı Avrupa kıyılarında, Batı Kanada ve A B D'nin güneydoğu kıyılarında, Güney Şili kıyılarında, Güneydoğu Afrika kıyılarında, Avustralya'nın doğu kıyılarında, Yeni Zelanda'da görülür. Podzol topraklar ise Kanada, Kuzey Avrupa, Sibirya gibi yerlerde görülür. Kireçsiz kahverengi orman toprakları Karadeniz bölgesinde Kuzey Anadolu dağlarının denize bakan, yani bin metreden alçak yerlerde yamaçlarında görülür. Ayrıca Marmara'da, İç Batı Anadolu'da, Batı ve Orta Toroslar'da, İç Anadolu bölgesinin kuzeyinde görülür. Kireçli kahverengi orman toprakları ise Orta Karadeniz'de görülür. Ayrıca Çanakkale, Aydın, Denizli, İç Anadolu bölgesinin güneyinde, Güneydoğu Toroslar'da görülür. Podzol topraklar Karadeniz bölgesindeki Kuzey Anadolu dağlarının denize bakan bin metreden yüksek yamaçlarında görülür. Şuna şöyle bir benzetme yapabiliriz. Yani aklınızda ne kadar kalır bilmiyorum ama podzolun zoo kısmı bize Zonguldak. Evet, Zonguldak'ı bize hatırlatabilir. Karadeniz bölgesindeki Kuzey Anadolu dağları olarak düşündüğümüzde. Podzolun zoosu bize Zonguldak'ı hatırlatsın. Evet arkadaşlar, bunları geçiyoruz ödev testlerini. Onları sizlere sonra paylaşacağım. Şimdi diğer föyümüze geçelim. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çernezyom yani kara topraklara. Ee, zonal topraklar içerisinde en verimlisidir. Sert karasal iklim bölgelerinde çayırlar altında görülür. E, baktığımızda e, gür çayırların zamanla kuruyup toprağa karışması hem toprağın renginin koyulaşmasını sağlamış, bu yüzden adına kara toprak denilmiş, hem de humus miktarını arttırmıştır. Zonal topraklar içerisinde biraz önce de dediğimiz gibi en verimli olandır. Sert karasal iklimin görüldüğü iklimler dediğimize göre bizler Rusya'nın Federas- Rusya Federasyonu'nun güneyinde, A B D'de, Kanada'da, Ukrayna'da, Bulgaristan'da, Romanya'da, Macaristan'da, Arjantin'de ve Avustralya'da olduğunu bilmeliyiz. Baktığımızda ise Türkiye'de, evet, şöyle bir şey yapacağız. Çernezyum'un er kısmı bize Erzurum, Kars platolarını hatırlatsın arkadaşlar. Türkiye'de Erzurum ve Kars platolarında görülüyor.
Evet, örnek. Aşağıda aylık ortalama sıcaklık ve yağış grafikleri verilen yörelerin hangisinde çernezyom topraklar görülür? Evet arkadaşlar, buna baktığımız zaman ne diyorduk biz? Sert karasal diyorduk, değil mi? Sert karasal iklim olması gerekiyor bunun için. Baktığımızda A şıkkı ortalama sıcaklığı yirmi ila yirmi beş derece arasında. Bunu eliyoruz sıcaklık bakımından. Baktığımızda yağışlar B şıkkını da eliyoruz. Sıcaklık ve yağış oranı aradığımız iklim şartlarına uygun olmadığı için. C şıkkında da aynı şekilde sıcaklık yüksek, yağış miktarı az. Bu da bizim için uygun bir şık değil. D şıkkına bakıyoruz. Aynı şekilde sıcaklık seviyesi yüksek, yağış miktarı da buna bağlı olarak değişiklik gösteriyor. E şıkkına baktığımızda ise bize neyi gösteriyor? Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında yağışın arttığını ve buna bağlı olarak sıcaklıkla bir orantı gösterdiğini görüyoruz. Bunun için sert karasal iklim koşullarını bize sağladığından dolayı E şıkkını işaretliyoruz. Evet, diğer bir toprağımız ise kahverengi bozkır toprağı. Ilıman karasal iklim bölgesinde yıllık yağış miktarı iki yüz elli ila dört yüz milimetre arasında yağış alan yerlerde bozkır bitki örtüsü altında oluşan topraklardır. Yıllık yağış miktarı az olduğu için ne oluyor? Yani yıkanma olmadığında tuz ve kireç oranı fazla. Bitki örtüsü cılız olduğu için humus oranı da azdır. Ilıman karasal iklim bölgesinde yıllık e, bakacağımızda kestane renkli bozkır toprağında ılıman karasal iklim bölgesini görüyoruz. Yağış miktarı bu kestane renkli bozkır toprağında dört yüz ila altı yüz milimetre arasında değişiklik gösteriyor ve bozkır bitki örtüsü altında oluşan bir topraktır. Humus bakımından kahverengi bozkır toprağına göre zengindir. Evet, dünyada görüldüğü yerler ılıman karasal iklimin etkili olduğu Asya kıtasının iç kesimleri ile Kuzey Amerika'nın orta kesimlerinde görülüyor. Türkiye'de ise kahverengi bozkır topraklar İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinde görülüyor. Kestane renkli bozkır topraklar ise İç Anadolu bölgesinin yüksek kesimlerinde, Doğu Anadolu bölgesinde, İç Batı Anadolu'da görülüyor.
Evet, diğer bir örneğe bakıyoruz. Haritada gösterilen ülkelerin hangisinde kahverengi, kestane, kahverengi ve kestane renkli bozkır toprakları görülmez? Evet, bakıyoruz. A B D ne demiştik? A B D bu sınırların içerisinde yer alıyor. Kuzey Amerika'nın batı kesimleri demiştik. Evet, İran aynı şekilde yer alıyor. Arjantin'de yine aynı şekilde. Avustralya'yı da saymıştık. Ama ve lakin Cezayir bu şıklar içerisinde toprakların kahverengi ve kestane renkli bozkır toprakların görülmediği bir yer. Evet, tundra topraklarına bakıyoruz. altmış derece ile yetmiş derece enlemleri arasında tundra ikliminin görüldüğü yerlerde oluşan topraklardır. Yılın büyük bir bölümünde, yani yaklaşık on aylık bir kısmını donmuş halde bulunan bu topraklar kısa süren yaz mevsiminde üst kısmındaki buzulların çözülmesiyle bataklık haline gelirler. Humus bakımından fakirdir. Dünyada görüldüğü yerler ise tundra ikliminin Sibirya'nın kuzeyinde, İskandinavya Yarımadası'nın kuzeyinde, Kanada'nın kuzeyinde, Grönland adasının kıyılarında görülür. Evet, Türkiye orta kuşakta yer aldığından bizde tundra toprakları görülmez. Bu önemlidir arkadaşlar. Türkiye orta kuşakta olduğundan tundra toprakları bizde görülmüyor. Evet, üçüncü örneğimize bakalım. Çernezyom topraklar ile tundra topraklar karşılaştırıldığında özelliklerinden hangilerinin çernezyom topraklarında daha fazla olduğu söylenebilir? <clears throat> Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Humus oranı hangisinde daha fazla demiştik? Çernezyom. Dondu gün sayısı ne demiştik? Yaklaşık on aylık bir süreci tundra toprakları ne yapıyordu? Karla geçiriyordu. Yaz sıcaklık ortalaması neydi? Sert karasal çernezyomda. Yani cevabımız Denizli bir ve üç. Evet. Çöl toprakları. Adı üstünde çöl ikliminin etkili olduğu alanlarda oluşan topraklardır. Dünyada görüldüğü yerlere baktığımızda ise çöl ikliminin etkili olduğu Kuzey Afrika'da, Arabistan Yarımadası'nda, Pakistan, Hindistan sınırında, Orta Asya'da, Kuzey ve Güney Amerika'da, Güneybatı Afrika'da, Avustralya'nın iç kesimlerinde görülür. Türkiye'de çöl iklimi etkili olmadığından iklimi olmadığından bizde çöl toprakları görülmez arkadaşlar. Evet. Baktığımızda evet diğer bir toprağımıza bakıyoruz. İntrazonal, yani ana kayanın etkili olduğu topraklar. Oluşumlarında ana kaya ve yer şekilleri etkilidir. Bakın e, zonal topraklardan farkı A, C, D horizonlarına sahip. Farkındaysanız zonal topraklarda A, B, C ve D horizonlarına sahipti. Bunda ise A, C ve D horizonları etkili. Evet, halomorfik topraklar. Kurak ve yarı kurak bölgelerde yer altı sularıyla eriyik halde bulunan tuz ve karbonatların suyun buharlaşmasıyla toprağın yüzeyinde veya çeşitli derinliklerinde birikmesiyle oluşan topraklardır. Bu toprakların yüzeyinde tuzdan oluşan beyaz bir kabuk görülür. Bu topraklar tarıma elverişlidir. Halomorfik topraklar, tuzlu topraklar, tuzlu sodik, alkali topraklar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Baktığımızda Türkiye'de görüldüğü yerler Tuz Gölü çevresi, Konya Havzası, Büyük Menderes Deltası'nın denize yakın kesimleri, Erzurum Ovası'nın bazı kesimlerinde görülür. Hidromorfik topraklara baktığımızda ise görüyoruz bataklık ve sazlık, bataklık, sazlık ile taban suyu seviyesinin taban suyu seviyesinin yüksek olduğu yüksek olduğu yerlerde oluşan topraklardır. Hidromorfik. Hidro zaten su demek. Suyla alakalı bataklık ve sazlık gördüysek hidromorfik toprak olarak buna bakabiliriz. Ne diyoruz burada? Bataklık, sazlık alanlar taban suyu seviyesinde yüksek olduğu yerlerde oluşan topraklardır. Türkiye'de genellikle göl kenarlarında görülür. Toprak yılın büyük bir kısmında su altında olduğu için oksijen oranı düşüktür. Tarıma elverişli değildir. Ancak drene edildiğinde zaman tarıma elverişli hale getirilebilir.
Evet, kalsimorfik topraklar. Yumuşak kireç taşı ve killi kireç taşının bulunduğu yerlerde oluşan topraklardır. Kireç yönünden zengindir. Kalsimorfik topraklar ikiye ayrılır. Versitoller. Killi ve kireçli ana depolar üzerinde oluşan topraklardır. Yağışın olmadığı veya azaldığı dönemlerde toprak kurur ve çatlar. Çatlayan bu bölümlere üst kısımlardan aşınan malzemeler birikir. Yağışlı dönemlerde suya doygun hale gelen toprak şişerek çatlaklardaki toprakları yukarı doğru iter. Böylece yukarı itilen, yani yüzeye çıkan topraklar eski yerlerine dönerler. Bu nedenle bu topraklara dönen topraklar, yani versitol topraklar denir. Evet arkadaşlar, versitol toprakları dönen topraklar olarak aklımıza kazıyalım. Nerelerde görülüyor peki bu Türkiye'de? Ergene Havzası'nda, Bursa Ovası'nda, Muş Ovası'nda görülüyor. Evet, diğer bir kalsimorfik toprağımız rendzinaller. Yumuşak kireç taşları üzerinde oluşan topraklardır. Alt kısımlarında kireç birikmiştir. Tahıl tarımına elverişlidir. Baktığımızda Türkiye'de Marmara bölgesinde, özellikle Trakya kısmında, Balıkesir ve Manisa çevresinde, Teke yöresi ile Göller yöresinde, Malatya ve Elazığ çevresinde görülür. Evet arkadaşlar, ödev testlerini sizlere sonra vereceğim. Şimdi beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Diğer bir dersimizde görüşmek üzere.